Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Tecrid-i Sarih, Sahih Buhari tercümesi ve şerhi çalışmaya devam ediyoruz. 7. Ciltteyiz ve 1360. hadis-i şerife geldik. An İbni Ömer radıyallahu anhuma kâle semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim diyor. Yahtubu alel minber. Minberde hutbe veriyordu. Yekulu ve şöyle buyuruyordu. Uktulul hayyati. Yılanları öldürün. Vektulu zel tufyeteyni. Beyaz, iki beyaz çizgili. Vel ebter ve kuyruksuz olan engerek yılanı. Evet, onları öldürün. Fe innehuma, çünkü bu iki yılan yetmisanil basara. Ne yapar? Gözün nurunu giderir. Ve yuskitanil habele, hamile kadının çocuğunu düşürür. Kale Abdullah dedi ki febeyna ene utaridu hayyeten li ektulaha, ben bir yılanı öldürmek için kovalıyordum. Fenadani Ebu Lübabe. Ebu Lübabe bana seslendi. La tektulha, onu öldürme diye. Fekultu dedim ki inne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kat emara, emretti bi katlil hayyati, yılanları öldürmeyi. Kale dedi ki innehu, o neha, nehyetti ba'de zalik, ondan sonra an zevatil buyuti, yani evlerde yaşayanları, evlerde olanları ve hiyel avamir, onlar avamirdir. Yani uzun süre yaşarlar, evlerde yaşarlar. Onları öldürmekten nehyetti diyor. Evet, şöyle aşağıya gelelim. Diyor ki bunu cinler bahsinde de zikretmiş diyor kitaplar ve burada bakalım cinlerle alakasına. Buhari'nin cin bahsinde bunu rivayet etmesi, çok zehirli ve arkası iki çizgili olan azılı yılanla engerek yılanı suretine cinin temessül etmemesi, yani cinlerin o yılanların suretine girmemesi, ev yılanları suretine temessül etmesi itibariyledir. Yani demek ki o evlerdeki yılanları öldürmeyin deyince onlar cin olabilir ve bu itibarla katli nehyedilmiştir. Fakat Müslim'in yine Ebu Said el-Hudri'den bir rivayetinde evlerinizde uzun ömürlü ev yılanları gördüğünüzde 3 defa kovunuz, kaybolursa ne ala, yoksa öldürünüz buyurulmuştur.
Ama bu zararsız olan beyaz yılanlar kırlarda, vadilerde görülürse mutlak surette öldürülür. Çünkü Resulullah aşağıda görüleceği üzere fevasıktan 5 tanesi gerek hilde gerek haremde görüldüğünde katlolunur, öldürülmüştür, öldürülür buyurmuş ve yılanı da bunlar arasında mutlak surette zikretmiştir. Diğer bir hadiste de yılanı görüp de şerrinden korkarak bırakan kişi bizden değildir buyurmuştur. Bazı alimler de evde görülen yılanların öldürülmemesi şehir evlerine mahsustur, köy evlerinde öldürülür demişlerdir. Peki 1361. Hadisi şerif an Ebi Hureyre radıyallahu anh enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kâle re'sul küfri, küfrün başı nahvel meşriki, doğu tarafındadır. Vel fahru vel huyela, yani kendini beğenme, böbürlenme, fi ehlil hayli vel ibili, yani at ve deve ehlindedir. Vel feddadin, feddadin bu da sürüleri olan bedeviler, ehlil veber. Veber hani deve tüyü, yün filan gibi, yani sürüleri anlatıyor. Sürüleri olan bedeviler dedir. Ney? O kibirlenme, gururlanma. Ve sekine, sekine ise fi ehlil ganem, koyun ehlindedir. Yani vakar ve tevazu ise koyun besleyenlerdedir. Burada şöyle geldik. Ebu Said el-Hudri'den şu mealdeki hadisi de rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki, kişinin hayırlı malı koyun olabilir. Müslüman onunla dinine sahip olmak üzere fitneden kaçarak kah dağların başını, kah vadilerin engin yerlerini otlak olarak seçer. Yine Ümmü Haniye koyun edin, koyun besle çünkü o hayvanda bereket vardır dediği nakledilmiş. Küfrün kökü şarktadır buyurulması, Peygamberimiz zamanında küfür ve şirkin menşei şarkta bulunmasındandır. Mecusilerin küfür ve şirkine işaret ediliyor. Çünkü o zaman İran diyarı ve İranlara tabi olan Araplar Medine'nin doğu tarafında idiler. 1362 An Ukbete bini Amr, evet, Ukbe bin Amr Ebi Mes'ud, Ebu Mes'ud radıyallahu anh kâle eşâren nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem işaret etti bi yedihi mübarek eliyle nahvel Yemen, Yemen tarafına işaret etti. Fekale buyurdu ki el imanu yemanin hâhuna, İman Yemenlidir. İşte şurada. Ela, iyi bilin ki innel kasvete ve gılazal kulubi fil feddadin, yani o bedevilerdedir. İnde usulü eznabil ibil, yani develerin kuyrukları altında bulunan, onlara bu feddadin hani seslenme, develere bağırma manası da var. Tabi bedeviler manası da var. Evet, develerin kuyrukları altındaki o bedevilerdedir o katı kalplilik. Haysu öyle ki yetlu'u doğar karna şeytani. Şeytanın iki boynuzu arasında fi Rebi'a ve Mudar. Evet, Rebi'a ve Mudar kabileleri, halkları onlardandır diyor. Evet, burada iman Yemenlidir cümlesi, iman Yemen Müslümanlarının vicdanlarında yaşayan bir kanaattir demektir. İmanın özellikle Yemenlilere nispet edilmesi, Yemen halkının Resulullah'ın davetine tereddütsüz icabet etmelerindendir. Bazı alimler de iman Yemenlidir cümlesini zahiri üzere almayarak Yemen'le murat Mekke'dir. Çünkü Mekke Tihame'dendir. Tihame de Yemen kıtasından sayılır demişlerdir. Bazıları da Mekke ile Medine'dir demişler. Evet, Resulullah bu sözünü Tebuk'te söylemiştir ve Mekke ile Medine'ye işaret etmiştir. Mekke ile Medine, Tebuk ile Yemen arasında bulunduğu için Tebuk'ten Yemen'e işaret edilerek mecazen Yemen tarafından sayılan Mekke Medine kastedilmiş olabilir demişler. 1363. Hadis-i şerif An Ebi Hureyre radıyallahu anh ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki kâle izâ semi'tum, işittiğiniz zaman siyahet diyeketi, horozların ötüşünü, ötmesini işittiğinizde fes'elullâhe min fadlihi, evet, Allahu Teala'dan lütfunu isteyiniz. Fe inneha, çünkü o horozlar ra'et meleken, melek görmüşlerdir. Ve izâ semi'tum nehîkal himâri, eşeğin anırmasını işittiğiniz zaman da feteavvedû billahi mineşşeytani, şeytandan Allah'a sığının. Fe innehu, çünkü o ra'a şeytanen, şeytanı görmüş de öyle anırmıştır. Kadı İyaz ne demiş? Dualarımızı horoz öterken etmemizin emrolunması, meleklerin edilen duaya amin demelerini ve duacı mümin hakkında şehadet ve istiğfar etmelerini ve bu suretle dualarımızın icabete mazhar olmalarını temin içindir demiş. Salebe ise ne diyor? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem üç sese Allah muhabbet eder. Horoz sesi, Kur'an okuyan kişinin sesi, bir de seher vakti Allah'a istiğfar edenlerin sesi buyurmuştur. Yine bir hadiste de horoza sövmeyiniz, ona küfretmeyiniz, o sizi namaza davet eder buyurmuştur. Ve bir defasında Allah Resulü'nün yakınında bir horoz ötmüştü de bir kimse o horoza Allah lanet etsin demişti. Peygamber Efendimiz hayır sakın öyle söyleme, o seni namaza davet ediyor buyurmuştur. Davudi demiştir ki evet, horozda bu hayvandan öğrenilmeye değer 5 şey vardır. Güzel ses, seher vakti erken kalkmak, cömertlik, cinsi kıskançlık, aile bereketi. Evet, bunlar horozdan alınacak derslerdir diyor. Horoz sesinin güzelliği karşısında merkebin sesi o derece çirkindir ve istiazeye layıktır. Evet, merkep şeytan görmedikçe anırmaz. Merkep anırınca siz Allahu Teala'yı zikredin, bana da salavat getirin buyurmuştur. Evet, burada kalıyoruz. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.